Şimdi gelelim öğrenci kardeşlerimize, aldıkları ödüllere. Biz de oradaydık. Başakşehir Belediyesi tarafından inovasyon yarışması sekizinci kez düzenlendi ve alanında başarılı öğrenciler ödüle layık görüldü. C N N Türk ekibinden Meltem Bozbeyoğlu ve kameraman arkadaşımız Alper Öztürk de oradaydı. O öğrencilerle konuştu.
Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Heyecanlıyız. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Engelli rampası tasarlayan da vardı, konuşan robot da. Başakşehir Belediyesi tarafından inovasyon yarışmasının sekizincisi düzenlendi. Alanında başarılı öğrenciler ödüllendirildi.
Restoranlarda müşteri memnuniyetini arttırmak için yaptı. Tam iki sene boyunca da çalıştı. Ortaya ise böyle efsane bir şey çıktı.
Yüz tanıma sistemi var. Yani yüz tanıma sistemiyle size yüzünüzü gösterdiğinizde hoş geldiniz diye seslenebiliyor. Yani size hoş geldiniz Yiğit, mesela benim adım Yiğit. Hoş geldiniz Yiğit Bey diyor benim yüzümü gördüğümde.
Bey, merhaba.
Konuştu.
İşitme engellilerin günlük yaşadığı problemleri nasıl çözebiliriz diye yola çıktılar ve mobil uyumlu bir eldiven tasarladılar. Bunun için de beş ay boyunca çalıştılar. Bu çalışkanlığın sonunda da lise kategorisinde ikincilik ödülü kazandılar.
Projemiz işaret dilini iş- ses ve yazıya çeviriyor. Bu şekilde de işitme engellilerinin sosyal hayatlarındaki iletişim problemini gidermeye amaçlıyor.
İşte Zeynep ve Efe çiftine ortaokul kategorisinde birincilik ödülünü kazandıran o meşhur engelli rampası.
Bu kapaklar kalkınca engelli rampası oluyor ve kapanınca tekrar merdiven haline geliyor.
beş farklı kategoride altı yüz doksan yedi proje yarıştı. Kıyasıya mücadelede on beş çalışma ödüle layık görüldü.
Gençleri önemsiyoruz. Biz gençlerimiz için her türlü imkanı sunmaya, onlara destek olmaya ve onlarla birlikte hem onların gelişmesi için hem de ülkemizin gelişmesi için her türlü katkıya hazırız.